Arkadaşlar bir cetvelimiz var. 14 ile 18 arası okunmuyor, silinmiş. Bir tane kalemin boyunu ölçmek istiyorlar. Önce sıfıra koyuyorlar arkadaşlar. Kalem bu silik yerde bitiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Soldan bakarsak kalem 14 ile 18 arasında bir yerde boyu. Değil mi? En azından 14, en fazla 18 silik yerde bittiğine göre 19 santim olsa zaten ölçerdi. Aynı kalemi bu sefer de 30'a koyuyor arkadaşlar. Yine ne yapıyor? Bu silik yere kadar geliyor. Şimdi tersten bakarsak arkadaşlar 30'dan 18'e kaç santim? 12. Yani buradan gelirken de ne olacak? 12 ile 30'dan 14'e kaç santim? 16. Sağdan gelirken de 12 ile 16 arasında. En azından 12, en fazla 16 santim olur. Soldan geldiğimizde 14 ile 18, sağdan geldiğimizde 12 ile 16 arasında arkadaşlar. Şu eşitlik buradaki aralığı teke düşürmem lazım. Arkadaşlar soldan büyüğü sağdan küçüğü alıyoruz. Neden böyle yapıyoruz? 14'ten büyük olan her şey zaten 12'den büyüktür. Yani 12, 13 ne yapar? Bakın burada 14'ü aldığım zaman dışarıda kalır. Ne yapıyoruz buradan? 14'ü alıyoruz. Yani garanti aralığı daraltıyorum. Her ikisini sağlayan sayıları buluyorum. 14'ten büyük olan her şey zaten 12'den büyüktür. Ama 12, 13 ne yapar? 14'ü aldığımda dışarıda kalır. Onun için bunu ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Sağdan gelirken arkadaşlar 18, 16 alacağım ki ne olacak? Aralık daralacak. Sıkıştırmaya çalışıyorum. Daha küçük bir yere sıkıştırmaya çalışıyorum. 16'dan küçük olan her şey zaten 18'den küçüktür. Yani 17, 18 var mesela burada ama burada yok. Ama buradaki 15 burada var mı? Var. İkisinin de sağladığı yer neresi arkadaşlar? En dar aralıktır. Buradan da 16'yı alıyorum. 14'ten büyük olanlar zaten 12'den büyüktür. 16'dan küçük olanlar zaten 18'den küçüktür. İkisinin de sağladığı yeri buluyorum. Garanti olsun diye şimdi. Şimdi şıklardan hangisi 14 ile 16 arasında ona bakacağım arkadaşlar. Tek tek hepsiyle uğraşmayalım. Ne yapacağız? 14 içeri atarsak ne diye girer arkadaşlar? Kök 196 diye girer. Yani 196 ile 16'nın karesi ne yapar? 16 kere 16 256. Kök 256 arasındaki sayıyı arayacağım. 4 içeri atarsak arkadaşlar ne diye girer? 16. 16 kere 15 ne eder? 240. B seçeneğinde arkadaşlar 240 çıkıyor. Kök içerisinde 240 bu aralıkta mı? Aralıkta. Şu küçük çıkıyor. Bunlar da 256'dan büyük çıkıyor. Cevap nedir diyoruz? Bursa. Kök 196 ile kök 256 yani 14 ile 16 arasında olan değer Bursa olduğu için kalemin boyu Bursa'daki uzunluk olabilir.